Bugün ne yapıyoruz? Delta'nın nasıl çalıştığını öğreniyoruz. Delta'yı ilk indirenler için bugün deneyeceğiz. Delta'yı ilk indirenler için hem bir dakika şöyle. Bir dakika oğlum. Delta'yı nasıl kullanacağınızı öğreteceğim. Bugün Delta'yı kullanmak için 3 tane şey öğreteceğim. 1. Infinity Yield. Bunu direkt açtığınız gibi, Delta'yı açtığınız gibi burada ana sayfa burası. Sizde sadece şu olacaktır. Şu olacaktır. Sendrix X Hub Last versiyon 2 olacaktır. O size yardımcı olacak. Sadece bu arada şeyde çalışır. Brookhaven'da çalışır. Onu söyleyeyim ilk baştan. Üstüne şunlar hiçbir işe yaramıyor mesela. Ho ho ho. Mesela durun bekleyin bir. Keyboard hiçbir şey yaramıyor yani. Şöyle bir şey anlatayım ben size. Buradan ikinci yere tıkladıktan sonra Infinity Yield'a bastıktan sonra size şöyle bir ana sayfa verecektir. Burada i yazacak. İ'ye basarsanız böyle de yazı şey çıkacaktır. Bunu Brookhaven'da chat'e yazmak için böyle yazmanız lazım. Şöyle göstereyim. Rastgele yapıyorum böyle. Tabii ki bende olmaz. Böyle Brookhaven'da dedikten sonra etrafınızda dönebilirsiniz. Yani şöyle bir şey diyeyim. Bakın hemen göstereyim. Burayı normal yazınca dönüyor zaten. Oraya o şekilde bunu durdurmak için de unspin yapabilirsiniz. Şöyle unspin. Nasıl şey yapacağınızı da söyleyeyim. Bank işte buraya şey filan böyle isim filan. İsim filan yapıyorsunuz. Eğer ki tek yaparsanız böyle bank yaparsanız kendiniz şey yapıyorsunuz. Ama tabii bunu Brookhaven'da yaparsanız daha başka bir şey oluyor yani, anladığınız gibi. Yani belki şey yapabilirsiniz yani. Ve şöyle bir şey göstereyim size nasıl hızlı gideceğinizi. Şöyle speed 100 diyelim şöyle mesela. Ya bunda olmuyor ama speed 1000 yazarsanız eğer ki veya istediğiniz bir sayı yazın. Mesela speed 1 yazın. O zaman da gider zaten. Şöyle bir şey anlatayım size gençler. Burada 3 tane bir şey öğrettik. Bir de şurada 3 tane bir şey öğretelim. Şuraya geliyorsunuz. Fly yazdıktan sonra bekleyin mi? Fly ve 3. Ay, arkadaşlar yanlış yazıyorum. Fly ve 3 yazdıktan sonra aşağı iniyorsunuz ve more unç ve 3 yazacak. Oraya bastıktan sonra uçuyorsunuz zaten. Şöyle bak. Fly ve 3.
Bakalım bir iki dakika ismini de. Fly V3 yazdıktan sonra size illaki bir tane fly getirecektir. Ondan sonra da şurada da fly yapabilirsiniz böyle. Fly. Burada da fly yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi fly yazınca. Onu durdurmak için de fly. Unfly. Her şeyin yanına unfly yazın. Anladınız mı mesela unbug, unspin, unspeed. Ya speed'e speed yazınca da zaten oluyor. iPhone speed yazmayın da yeter. Neyse. Şöyle bir şey göstereyim. Şu bir tane oldu. Benim yazdığımı yazın sadece. İsterseniz hız içinde Chaos Hub V1'e de yapabilirsiniz. Mesela Roadchip Universal yapabilirsiniz. Real Hub'u kullanabilirsiniz. Hayat ID Avatar'ı kullanabilirsiniz. Yani böyle şeyler var gençler. Şöyle anlatayım yani. Şimdi ben bunu büyütmek için uğraşsam büyütemem de. Videomuz burada bitsin artık. Öğreteceğimi öğrettim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.